Verin bakayım ehliyetlerini.
Hadi motor vardı bende. Sahil bandını hatırladın mı?
Gökhan abi nerede acaba?
Hayır, ceza yazmadım, uyardıydın, hatırladın mı?
Ee, bin sekiz yüz yirmi üç
Sana zahmet. Gözünü seveyim yaz ya. Bana bir son kez bir abluka sen beni bir daha bundan sonra göremezsin.
Gene ne oldu ya?
Ehliyetleri hazırlayın abi. Sorguladı az önce ama.
Sıkıntı yok da biz de sorgularız. Dayı olsun.
Benim abi.
Tamam. Çalıştırıp bir gaz versene.
Yazdı. Bana mı yazmama şansı yok.
İşte o zaman uyarıyı verdim.
Abi uyarım uyarı yok.
Ben senin plakayı
Nasıl kapanıyor lan? Kaynaklı oğlum, benim plak kapanmasın. Motor çalıştırdım mı? Ben bunu kaynattırdım. Herhalde zaten abi hızlı bastı, kaynağı koptu yani bakın.
Yedim cezayı. Al kardeşim.
Bunu.
Abi vidası şey ya.
Kafana göre söküp geri mi takıyorsun? Çek elini.
Abi bir tarafı somunu gevşek de o yüzden abi.
Nasıl bir tarafı? Somun üç tane var. Bunda bir tane somun. Çek elini.
İki tane abi. Bir dakika sıkabilir miyim?
Bırak bir dakika bırak.
Bu plakayı nasıl sökeyim abi?
Ramazan'a yazdılar. Can'a yazdılar. Rıdvan'a yazdılar.
Kaçsak olacakmış ama ya.
Ramazan ne dedi biliyor musun? Bak Ramazan dedi kelime şu. Birader dedi. Bak Bismillah'la binelim dedi. Ceza yemeden geçsek bari bugün dedi.
Aman koyayım.
Kafayı bir çevirdim.
Dünyanın en yavaş büyüyen kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda ara ara araya girerek size birkaç bir şey söyleyeceğim. Öncelikle kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Videoya başlamadan önce turlamaya çıkmıştık arkadaşlar. Daha sonra şehir içinde genelde video çekmiyorum arkadaşlar. Polis gelince video başlattım. Burada arkadaşımız plakayı katlayıp unutmuş. Polis onu görüp duruyor. Hadi o zaman videoya geçelim arkadaşlar.
Büyük ihtimal titreşimden kapanmış abi.
Niye katlı diye soru soruyorum yani.
Böyle bir ya, ya. Herkes bir daha görmezsin.
Bir daha görmemem için işlem yapmam lazım.
Canı sağ olsun, ne diyor?
Ver bakayım ehliyeti. Tuttum takılı şeyi takılı.
Aa bak.
Yo soruyorum ya. Nasıl gereken o?
Kaynaklı abi arkadan.
Bir kere gideceğim dayı.
Hatırlamıyorum.
Şöyle, şu motor vardı bende. Sahil bandını hatırladın mı?
Gökhan abi nerede acaba?
Hayır, ceza yazmadım, uyardıydın, hatırladın mı?
Ee, uyarmışsın sen daha bunu söylüyorsun.
Ya sana zahmet, hani gene ceza yaz da gene küçük bir meblağ yaz ya, sana zahmet.
Kameranın ışığı yanıyor mu?
Yani.
Motoru bağlama. Yoksa bunun menü var. Onun haricinde sana zaten o gün de hatırladım şimdi. Beyaz bir tane aynısından vardı değil mi?
Ben, hayır bu Peugeot vardı, onun kaskı yoktu, benim kaskım vardı.
Onun onun.
Hatta sigorta sigorta muhabbet etmiştik. Ben bir daha bu şekilde görmek istiyorum.
Yani elini yeter. Vermeni sanmam kardeş. Haksızlık olur mu?
Baskın.
Geçen yıl mıydı? Denk geldim. Zaten motor yok. Peki. İyi hak ettim de.
İhlal neyse ondan yazmazsak olur mu?
yirmi gün sonra görevim yerim belli olacak. Gerçekten diyorum. Sana zahmet abi, sen bana bir son kez bir abilik yap. Sen beni bir daha bundan sonra göremezsin. Zaten son.
Niye görmeyeyim oğlum?
Hayır, buralarda olmam gayet.
Buralar burada çalışmıyorum.
Ben burada çalışmıyorum ben. Göreve
Öyle bir baktı yüzüme giderken yaralı yaralı.
Her neyse.
Yani arkadaşlar da var, bu pazar günü çıktık. Senden tek bir isteğim yok. Başka bir şey istemiyorum.
Olur. Salonu da balkona katak mı lan he?
Bir abilik kardeşlik olarak yaparsan hak ettim ama. Ha, motor benim adım abi. Benim sahibi benim. Nasip oldu almak. Her şey var muayenesi. Daha bugüne kadar hiç üzerine ceza da yoktu. Hiçbir şey yapmadım. Bandrolüne kadar her şey var. Sana zahmet.
bin sekiz yüz yirmi üç cezası var.
Gözünü seveyim yazma abi. Gözünü seveyim. Sen biliyorsun. Pazar günü. Bir daha görmeyeceksin söz. Yok, titreşimden dolayı abi.
Abi şuradan sanayiye girip sıktırsak hemen.
Abi hemen sıktırsam, dükkan açtırsam söz veriyorum. Hemen açtırayım Şükrü, hemen sıktırayım, bir daha görmeyeceğim.
Zaten çabuk.
Abi.
Sinesi kim bilir nerede?
Ben de kendimi yaşıyorum abi. Bir abi de vardı, onunla beraber geldik, sarı saçlı. Neydi abinin adı? Rüstem miydi? Değişik bir isim vardı ya. Arıyorum abi, abi ben hani şeyden
Verin bakayım ehliyetlerini siz de. Beni tanımıyor. O beni tanısın.
yazıyor abi üstünde. İ nokta yazıyor.
Bu senin miydi?
Abi hangisi?
Ha, hayır hayır abi ismi neydi?
O benim.
Hayır, o siyah olan R yirmi beş.
Bu benim.
Tamam.
Abi ismi neydi?
Tamam oğlum, tanımıyor muymuş beni?
Soy ismi. Sen beni tanımıyor muymuş o diyor.
Tanımıyorsa kapatsın telefonu.
Tanı, tanıtalım abi.
Tanımıyorsa kapatsın direkt telefonu diyor. Seni tanıyormuş abi.
Ben de. Çıkaramadıysan niye arıyorsun telefonu? Seninki?
Daha bir daha söz veriyorum.
Buyur abi.
Yapmayacağım.
Sen plakanı söyle.
Tamam abi çekin.
Görmeyin bir daha. Kaskını takmışsın, şeyini takmışsın, eksiğin yok. Niye zorlaştırıyorsun?
Görüşürüz abi, hayırlı görevler.
Çekeyim mi?
Bana ceza yazamaz.
Yaşar mıyız ya? Niye?
Öyle bir yetkisi yok bana. Yazamaz. Oğlum bunların başı. Adam aradım mı direkt çözüyor.
Sarışın
Nasıl geçti? Beni, beni geçen, beni geçen gün durdu.
Hı hı. Kayıttaydık kanki.
Yazarım ederim abi, yazamazsın yazarım ederim, adamı aradım. Tamam devam et. <laughs> O kadar.
Kayıt mayıtta değilsin değil mi? Oğlum emekine karşı el atma bir yere ha.
Kayıttaydım sabahtan beri. Gör,
Atamaz abi adam. Polis cezayı yazmadan nasıl atacaksın amına koyayım?
Ama adam sıkıntı yapma, tamam.
ben atarım kanki, sen merak etme.
Benden tek isteğim bu.
Sansürlerim lan ben, korkma, hadi hadi devam et devam et. Ben o kadar kaskı çıkarmamışım, terlemişim, atmaz mıyım lan? Gene ne oldu ya?
Ya abi düzelttirdim abi.
Niye bu sabitlemedin hala bunu?
Bu az önce dedi.
Ben nerede ceza bak bunlar.
Ceza mı atıldı?
Düzelttirdim abi bak kuntalattırdım kaynattırdım arayı.
İstersen arayabilirsin abi.
Aramaya gerek yok, bakarız. Ehliyetleri hazırlayın abi.
Daha az önce sorguladıydı ya. Sorguladı az önce ama.
Sıkıntı yok da biz de sorgulayalım. Dayı olur.
Şöyle vereyim abi.
A abin alır şimdi. Hı? Tamam. Çalıştırıp bir gaz versene.
Yazdı. Kesinlikle yazdı. Hı? Bu adamın yazmama şansı yok.
Sabitleyebiliyorsan sabit, yoksa
Hemen
önce bir kameraya bak, hareketini alalım.
Şey, abiyle aramıştık o zaman. Uyarıyı verdi.
Abi uyarım uyarı yok. Plakan katlanmıyor.
E olmadı bir ip bağlasam.
Kanki eksiğin varsa kaybol git.
Ondan sonra senin plaka kapanmıyor.
Nasıl kapanmıyor lan? Kaynaklı oğlum benim plak kapanmasın. Kaynağı bak plakayı.
Abi. Kaptanı plaka alıp da işlem yap.
Bize de mi yazacak lan?
Hı?
Bize de mi yazacak?
Bilmiyorum, canım plakayı şöyle kapattı, ilerledi plakan.
Oğlum ben ceza yazamaz biliyor zaten benim.
Abi yazıyor lan.
Çalıştıracağım ben.
Lan bugün ne var? Hı, yedik.
Yolda giderken
Kanki kamerada ışık yanıyor mu? Aynı gün iki kere durdurulmaz ya.
abi plaka sabit ama bak kaynak varsa arkasında kaynağını kopartıyor.
Abi.
Ben bunu kaynattırdım herhalde zaten abi hızlı bastı kaynağı koptu yani bakın. Kuntası da burada yani.
Yapmayın abicim. Bu orijinal kuyruğunu sakın. Niye bunu takıyorsun?
Ben yedim cezayı, ben uğraşılmaz. Ya uğraştıracağım.
Bunu.
Abi vidası şey ya.
Kafana göre söküp geri mi takıyorsun? Çek elini.
Yok abi. Bir tarafı somunu gevşek de o yüzden abi.
Çek elini. Nasıl bir tarafı? Nasıl? Somun üç tane var. Bunda bir tane somun. Çek elini.
İki tane abi. Bir dakika sıkabilir miyim?
Bırak bir dakika bırak.
Abi bunu nasıl sökeyim ben? Arka tarafın bir tanesi yalama.
Heh. Ver sen de ehliyetini.
Abi kapanmıyor ki bir dakika.
Abi somunu gevşiyor. Bunun plakayı nasıl kapatayım?
Tamam abicim, ver ehliyetini.
Tamam ben vereceğim ya. Ya somunu gevşiyor. Bunun plakayı nasıl sokayım abi?
Abi geçen gün ceza yazmışsınız, düzelttim.
Sırayla şimdi şey yapıyor.
Fuat abi bak abi.
Sıkıntı yok.
Şunu da kamera kaydına al.
Tamam. Tamam.
Ya So, somunu, gev somunu gevşiyor abi.
Abicim tamam. Gel göster şunu.
Sadece somunu gevşiyor.
Ben kamerayı.
Vallahi bak bir tarafı yalama olduğu için abi.
Bırak abi.
Abi bu plakayı yukarı niye kaldırayım ben? Bu plakayı aşağıya basmıyorlar.
Bir bırakır mısın lütfen?
Bu plakayı aşağıya basmıyorlar.
Motor çalıştı.
Benlik şey kalmadı değil mi? Evde bir ceza yedim ben karnayla
Yok abi.
Al boşuna.
Tam çalıştırdığımıza baktı amına koyayım ya. Tam bindik.
Nereden geldi lan o?
İkisi de buradan geldi ya. Amına can monokulu vererek kandırttı kandırttı da onu olmasa egzozdan geldi. Billahi yazdı. Orada orası Lan yukarı aşağı yap. Yürü hadi yürü ya.
Arkadaşlar Arkadaşlar gördüğünüz gibi duruyorduk. Şimdi oturuyorduk. Motor çalıştırdık. Polis geldi. Çok kesik kesik oldu arkadaşlar video ama kusura bakmayın. Abi üç saat önce durdurdu. Başka bir polis. Şimdi başka bir iki tane daha polis memuru durdurdu. Bu sefer uğraştırdı da uğraştırdı arkadaşlar. Plakalardan ceza yazdı. Abi başlayacağım ya. Vallahi motoru bırakacağım ya. Arkadaşlar kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Hiç durmadan ceza yer olduk. Çekiciye alacaktı neredeyse motoru. Buradaki muhabbet ise arkadaşlar şu an motorların fotoğrafını çekiyor. Polis hiçbir karede yok arkadaşlar çektiği fotoğraflarda. Siz iyilikten anlamazsınız diye çekiciyi çağırmaya çalışıyor. Hatta arıyor olabilir, tam hatırlayamıyorum şu an. En az yirmi dakika ikna etmeye çalışıyoruz polis abi. Abi zaten yapacağını yaptın dedik. Çekiciye ne gerek var abi dedik.
Sonra vazgeçti. Allah'tan, yoksa bir de çekiciyle gidecektik. <laughs> Sizce burada polis bilerek basarak mı kırdı plakayı, yoksa kendiliğinden mi kırıldı? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Ben herhangi bir yorum yapmak istemiyorum. Size bırakıyorum buradaki yorumu. Sanki terör örgütüyüz gibi konuşma yapıyor bize. Üstten üstten. Yani polissin tamam anladık da. Yani ne gerek var böyle üstten üstten konuşmaya? Onu hiç bilmiyorum. Hani plaka katlanıyor diyor. Diğer arkadaşlarınki katlanmıyor. Benimki katlanmıyor. Ondan sonra ona ceza yazıyor. Buna ceza yazıyor. Ha, bir şey demek istemiyorum ben ya. En son diyor sizi bir daha etapta görmeyeceğim diyor. Abi diyor egzozdan yazmıştınız. Orijinal egzozdan dedim. Kameranın bataryası bitti. Böyle şans mı olur? Gene siz yazmıştınız abi. O zaman plaka bir şey demediniz dedim. Bakmıştınız plakaya dedim. Ramazan'a yazdılar. Can'a yazdılar. Rıdvan'a yazdılar.
Durmuş ben şey diyor, dua et diyor, egzozdan yazmadım diyor.
Yazsın amına koyayım.
Bana yazdı ama.
Dedin ya.
Ha.
Bir şey varsa kaç.
Evet. Niye bir şey yok muydu?
Bir şey vardı ya. Ne var oğlum?
Şu aynalar var bir de.
Ya sikerim aynı.
Yazar kanka, modifikasyon değişikliğinden yazar. Yazsa yazar.
Çocuğu çünkü. Abi ne içiyoruz hadi gel alalım yukarı gidip oturalım. Vallahi diyorum canım çıktı.
Ben size ilk başta etaba gitmeyelim diye. S- etapta diye.
Ya o zaten buradan geldi.
Abi çalıştırdık, ne ara bittiniz ama ışınlandınız mı? Ne yaptınız?
Kaçsak olacakmış amına koyayım.
Ramazan ne dedi biliyor musun? Bak Ramazan dedi kelime şu. Birader dedi. Bak Bismillah'la binelim dedi. Ceza yemeden geçsek bari bugün dedi.
Amına koyayım.
Kafayı bir çevirdim.
E onda egzoz yok, az yazdı amına koyayım. Plaka da kapanıyor.
Ya zaten sadece tek maddeden yazdı bize.
E bize de tek yazdı.
Bırak.
Aman oğlum otele de gidiyor amına koyayım.
Abi ne alıyoruz? Alıyoruz bir şey.
Alalım kanki.
Ne alıyoruz? Ne alıyorsak hadi yürüyün çıkalım yukarı.
Bilmiyorum.
Bir kere oynadı böyle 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 yaptı. Seni plakada laf kapat.
Abi yazacağın adam yazıyor.